Kayalar köyünde taşlar konuşur diyorlardı. Ama o sabah tek konuşan şey ölümün soğuk nefesiydi. Zeynep Kaya okulun ahşap kapısının önünde dururken köyün meydanına bakan penceresinden yükselen ağlama seslerini duyabiliyordu. İkinci çocuktu bu. 2 hafta içinde ikinci masum can. Küçük Ayşe'nin annesi Meryem Hanım, evlatının soğuk bedenini göğsüne bastırmış, sanki sıcaklığıyla onu geri getirebilecekmiş gibi sallanıyordu. Zeynep'in kalbi sıkıştı. 28 yaşındaydı ve ölümle tanışıklığı vardı. Kendi kocası Mehmet'i kaybetmişti 2 yıl önce. Trafik kazası ani, acımasız ama çocukların ölümü farklıydı, doğal değildi. Bu hastalık, bu gizemli ateş neydi böyle? Köyün yaşlı doktoru Doktor Osman bile çaresiz kalmıştı. Sınıfına girdiğinde çocukların gözlerinde korkuyu gördü. Onlar da biliyordu. Arkadaşları ölüyordu ve kimse nedenini bilmiyordu. Fatma, 8 yaşında kıvırcık saçlı küçük kız, "Öğretmenim," dedi titrek bir sesle, "biz de ölecek miyiz?" Zeynep'in boğazı düğümlendi. Bu çocuklara ne söyleyebilirdi? Yalanlar mı? Yoksa acı gerçekler mi? "Hayır canım," dedi nazikçe, "Allah hepinizi koruyor. Sadece çok hasta olan çocuklar..." Sözlerini tamamlayamadı. Çünkü Ayşe de sağlıklıydı. Hepsi sağlıklıydı. Ta ki bu lanetli hastalık gelene kadar. O gün dersleri normal işledi ama Zeynep'in aklı sürekli dışarıdaydı. Öğle teneffüsünde pencereden köy meydanını izledi. Ahmet Demir köyün en zengin tüccarı bir grup erkekle konuşuyordu. Elleri havada, heyecanlı hareketler yapıyordu. Zeynep onun bakışlarını üzerinde hissetmişti son günlerde. Rahatsız edici, ısrarlı bakışlar. Mehmet'in ölümünden sonra birkaç kez evlilik teklif etmişti. Her seferinde kibarca reddetmişti. Bağımsızlığını seviyordu, öğretmenlik işini seviyordu. Neden yeniden evlensin ki? Okuldan çıkarken Kemal'le karşılaştı. Genç çobandı, 25 yaşında, dürüst yüzlü. "Zeynep Hanım," dedi üzgün bir ifadeyle, "bu hastalık işi çok kötü. İnsanlar konuşuyor." Kemal'in sesi alçaldı. "Ne konuşuyorlar?" diye sordu Zeynep ama aslında biliyordu. Küçük köylerde dedikoduların nasıl yayıldığını biliyordu. "Sebep aranıyor," dedi Kemal. "İnsanlar korkuyor. Korkunca da..." Sözünü yarıda bıraktı. Zeynep başını salladı. Korktuklarında suçlu ararlardı. Ve köyde kocası olmayan bağımsız bir kadın her zaman kolay hedefti.
Eve dönerken Fatma Hanım'ın evinin önünden geçti. Yaşlı kadın diğer komşu kadınlarla kapıda oturmuş çay içiyordu. Zeynep selamladığında sessizlik çöktü. Gözler onu süzdü, sanki ilk kez görüyorlarmış gibi. Fatma Hanım köyün en yaşlı kadınıydı ve sözü geçerdi. "Zeynep kızım," dedi soğuk bir sesle, "bu hastalık çok garip. Eskiden böyle şeyler olmazdı." Sözcüklerinin altında gizli bir anlam vardı. Zeynep evine vardığında güneş batıyordu. Küçük evi Mehmet'in hatıralarıyla doluydu. O akşam pencereden köy meydanına bakarken düşündü. İnsanlar sebep arıyordu ve o en kolay suçluydu. Dul, genç, eğitimli, bağımsız, eski zamanların katı kurallarına uymayan bir kadın. Belki de fırtına yaklaşıyordu ve o henüz fark etmiyordu. Ertesi sabah üçüncü çocuk öldü. Bu kez 5 yaşındaki Emre'ydi. Annesi Hatice'nin çığlıkları tüm köyü uyandırdı. Zeynep evinin penceresinden meydandaki kalabalığı izledi. İnsanlar çembere dizilmiş, fısıldaşıyorlardı. Artık fısıltılar değil, yüksek sesli tartışmalar vardı. Kızgınlık havada asılı duruyordu, keskin bir bıçak gibi. Okula gittiğinde sınıfında sadece 5 çocuk vardı. Diğer aileler evlatlarını evde tutmuştu. Korkuyorlardı. Zeynep de korkuyordu ama farklı bir nedenden. Bu korku hastalıktan değil, köyün giderek artan öfkesindendi. Çocuklara ders anlatırken kapıda bir gölge belirdi. Muhtarlık görevlisi Osman Ağa'ydı. "Zeynep Hanım," dedi resmi bir tavırla, "muhtar sizi görmek istiyor." Sesi soğuktu, hiç de eskisi gibi arkadaşça değil. Zeynep'in midesi bulandı. Bu davet iyiye işaret değildi. Muhtar Hüseyin Bey'in evine vardığında salon erkeklerle doluydu. Ahmet Demir, İmam Hasan, yaşlı çiftçiler hepsi oradaydı. Ortada sandalye vardı, sanki sorguya çekilecekmiş gibi. "Oturun Zeynep Hanım," dedi muhtar ama sesi eskisi gibi saygılı değildi. "Bu hastalık işi çok ciddi," diye başladı Ahmet Demir. Gözleri Zeynep'in üzerinde gezindi, rahatsız edici bir şekilde. "Köyümüzde böyle şeyler hiç olmamıştı. Çocuklarımız ölüyor ve kimse bilmiyor neden." Durdu, etkisini bırakmak için. "Ama bazı şeyler fark ettik." Zeynep'in kalp atışları hızlandı. "Ne gibi şeyler?" diye sordu, sesini sabit tutmaya çalışarak. Fatma Hanım köşeden çıktı. Ne zaman geldiğini fark etmemişti. "Kızım," dedi yaşlı kadın, "sen çok değiştin Mehmet'in ölümünden sonra. Eskiden daha normal bir kadındın." Bu kelime, normal, zehir gibi çıktı ağzından. "Ben hiç değişmedim," dedi Zeynep. "Sadece hayatıma devam ediyorum."
İşte problem orada, diye araya girdi Ahmet. Bir kadın kocası öldükten sonra nasıl bu kadar rahat olabilir? Gülümseyebilir, ders verebilir, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Sözlerinde gizli bir suçlama vardı. İmam Hasan şakaklarını ovuşturdu. Zeynep kızım, insanlar konuşuyor. Bu hastalığın başlaması senin bazı davranışlarınla aynı zamana denk geldi. Ses tonu yumuşaktı ama söyledikleri sert darbeler gibiydi. Hangi davranışlarım? Zeynep'in sesi yükseldi. Çocuklara ders vermek mi? Kendi geçimimi sağlamak mı? Evlilik tekliflerini reddetmek, dedi Ahmet keskin bir sesle. Doğal olmayan bu. Bir dul kadın yeniden evlenmelidir. Bu Allah'ın emridir. Zeynep ayağa kalktı. Beni zorla evlendirmeye mi çalışıyorsunuz? Benim suçum ne? Hastalıkla benim ne alakam var? Sessizlik çöktü. Sonra Fatma Hanım konuştu. Kızım, senin nazar var. Yaşlılar böyle der. Mutlu olmayan kadın başkalarının mutluluğunu kaçırır. Parmağını Zeynep'e doğrulttu. Sen çocuklara ders veriyorsun, onlara dokunuyorsun. Belki de, belki de ne? Zeynep'in sesi çatlamıştı. Belki de lanet taşıyorsun, dedi Ahmet. Mehmet'in ölümünden sonra değiştin. Sanki içinde kötü bir şey var. Zeynep dehşet içinde bakındı. Bu adamlar ciddi miydi? Gıkkısım varı. Yüzyılın eşiğindeyken hala böyle batıl inançlara inanıyorlar mıydı? Bu saçmalık, dedi. Hastalık doğal bir şey. Doktor araştırıyor. Doktor çözemiyor, dedi muhtar. Ama bizim çözümümüz var. Zeynep'e baktı. Sen okuldan ayrılacaksın, köyden uzak kalacaksın. En azından bu hastalık bitene kadar. Zeynep'in dünyası sarsıldı. Bunu yapamazsınız, ben hiçbir şey yapmadım. Ama yüzlerdeki ifadelere bakınca anladı. Onlar için karar verilmişti. O artık suçluydu. Zeynep o gece hiç uyuyamadı. Muhtarın evinden çıktığında köylülerin bakışları onu takip etmişti. Artık sadece merak değildi gözlerinde, korku ve nefret vardı. Evine varıncaya kadar arkasından fısıltılar geliyordu. Lanetli, nazarlı, şeytanın gelini gibi kelimeler kulağına çalınıyordu. Sabah erkenden Kemal kapısını çaldı. Genç çobanın yüzü endişeliydi. Zeynep Hanım, dedi heyecanla, köyde büyük tartışma var. Ahmet Demir seni tamamen köyden çıkarmak istiyor. İmam Hasan direniyor ama sesi alçaldı. Ama çok kişi Ahmet'in yanında. Zeynep çay koydu, elleri titriyordu. Kemal, sen de mi inanıyorsun bu saçmalıklara? Kemal başını iki yana salladı. Tabii ki hayır. Sen iyi bir kadınsın ama insanlar korktuklarında mantık aramıyorlar. Sebep arıyorlar, suçlu arıyorlar. Durdu, düşüncelere daldı. Ve sen her bakımdan farklısın. Okumuşsun, bağımsızsın, güzelsin. Bu köyde böyle kadınlar tehlikeli sayılır. O gün okula gitmedi. Gitmesi de yasaklanmıştı. Bunun yerine evinde kaldı ve düşündü.
Mehmet'le birlikte kurduğu hayalleri, gelecek planlarını şimdi hepsi yıkılıyordu. Öğleden sonra pencereden köy meydanını izlerken Meryem Hanım'ın Ayşe'nin mezarından döndüğünü gördü. Yüzü kan çanağına dönmüştü ağlamaktan. Akşam ezanı okunurken kapısı çalındı. Fatma Hanım'dı, yanında iki komşu kadın daha vardı. "Zeynep kızım," dedi yaşlı kadın, "seninle konuşmaya geldik." Sesinde sahte bir sevgi vardı. "İçeri buyurun," dedi Zeynep ne yapacağını bilemeyerek. Kadınlar salona oturdular ama rahat değillerdi, huzursuzca bakışıyorlardı. Fatma Hanım konuşmaya başladı. "Kızım, biz seni seviyoruz. Mehmet'i de seviyorduk. Allah rahmet eylesin. Ama şimdi durum farklı." "Nasıl farklı?" "Sen hala anlamıyorsun değil mi?" Fatma Hanım'ın sesi sertleşti. "Çocuklar ölüyor ve sen bir lanet taşıyorsun. Belki fark etmiyorsun ama taşıyorsun." Diğer kadınlardan biri, Ayşen Hanım araya girdi. "Kızım, sen çok güzelsin. Genç bir dulsun. Erkekler sana bakıyor, arzuluyorlar. Bu arzu, bu günah köyümüze lanet getiriyor." Zeynep şaşkınlıkla baktı. "Ben kimseyi baştan çıkarmıyorum, ben sadece yaşıyorum." "İşte problem orada," dedi üçüncü kadın. "Sen çok rahat yaşıyorsun. Dul bir kadın böyle yaşamaz. Yas tutmalı, evde kalmalı, kendini gizlemeli." Fatma Hanım parmağını masaya vurdu. "Zeynep, bak kızım, sana çözüm sunuyoruz. Ahmet Demir seni hala istiyor. Onunla evlen. Bu lanet kalkar, köy rahatlar." Zeynep'in kanı buz kesildi. "Beni Ahmet'le evlendirmek mi istiyorsunuz? Zorla mı?" "Zorla değil, aklınla. Başka çaren yok. Yoksa..." Fatma Hanım durdu ama tehdit havada asılı kaldı. "Yoksa ne?" "Yoksa köy seni istemez. Ve köyün istemediği kişi..." Yaşlı kadın ayağa kalktı. "Köyde yaşayamaz." Kadınlar gittikten sonra Zeynep yıkıldı. Artık durumu anlıyordu. Bu bir komplo, bir tuzaktı. Ahmet Demir onu istiyor ama o reddetmişti. Şimdi köyün korkusunu kullanarak onu köşeye sıkıştırıyordu. Hastalık bahane, gerçek amaç başkaydı. Gece yarısı pencereden baktığında köy meydanında ateş gördü. Erkekler toplanmış konuşuyorlardı. Alevlerin ışığında yüzleri kızarmış, öfkeli görünüyorlardı. Aralarında Ahmet'i fark etti. Kollarını sallayarak bir şeyler anlatıyordu. Diğerleri başlarını sallayarak onaylıyorlardı. Zeynep perdeleri çekti ve duvara yaslandı. Fırtına yaklaşıyordu ve o tek başınaydı. Mehmet olsaydı onu korurdu. Ama Mehmet yoktu. Sadece o vardı ve giderek küçülen bir dünya. Dördüncü gün köyde hiçbir çocuk ölmedi. Zeynep bunu umut verici bir işaret olarak görmek istedi ama köylülerin tepkisi bunun tam tersiydi. Çünkü o gün ilk kez okuldan uzak durmuştu. İnsanlar bunu tesadüf olarak görmedi. Sabah erkenden Bakkal İbrahim'in karısı Gülsüm kapısını çaldı. "Zeynep Hanım," dedi titrek bir sesle, "ekmek almaya gelmiştim ama..."
Durdu, gözlerini kaçırdı. "Kocam sana satmamı yasakladı, üzgünüm." Bu başlangıçtı. Öğleden sonra Ahmet Demir'in adamları köyde dolaşarak dükkanları uyardı. "Zeynep'e hiçbir şey satmayın, o kötü şans getiriyor." Kasap, manav, eczane hepsi kapılarını Zeynep'e kapattı. Akşam olduğunda Zeynep evinde mahsur kalmıştı. Yiyeceği azalıyordu ama daha kötüsü tamamen yalnız kalmıştı. Komşuları pencerelerini kapatıyor, sokakta görünce yön değiştiriyorlardı. Kemal o gece gizlice geldi. Yanında biraz ekmek ve peynir getirmişti. "Durumu çok kötü," dedi endişeyle. "Ahmet Demir seni köyden çıkarmak için her yolu deniyor. İnsanlara korkutup Zeynep gidene kadar çocuklarınız güvende değil diyor." "Peki İmam Hasan ne diyor?" Kemal üzgün bir ifadeyle başını salladı. O da değişti. Bugün hutbede imanı zayıf olanların etrafta dolaşmasının tehlikeleri hakkında konuştu. Senin adını söylemedi ama herkes anladı. Zeynep'in kalbi kırıldı. İmam Hasan'ı saygılı, akıllı bir adam sanıyordu. "Kemal, sen niye bana inanıyorsun? Herkesi ikna eden şey seni niye ikna etmiyor?" Genç çoban gülümsedi. "Çünkü ben seni tanıyorum. Sen çocuklara kitap okutuyor, onlara sevgi veriyor, matematik öğretiyorsun. Böyle bir insan nasıl lanet getirebilir?" Durdu. "Ayrıca Ahmet'in gerçek niyetini biliyorum. O seni baştan istiyor. Bu hastalık ona mükemmel bir fırsat verdi." O gece Zeynep düşüncelerinde kayboldu. Mehmet'in fotoğrafına bakarak içinden konuştu. "Eğer burada olsaydın bu olur muydu? Beni korur muydun?" Ama derin bir köşede acı gerçeği biliyordu. Bu köyün erkekleri kadın olarak bağımsızlığını kabul etmeyecekti. Mehmet bile ölmeden önce bazen "Çok akıllısın, biraz daha uysal olsan iyi olur" derdi. Ertesi sabah korkunç haber geldi. Büyük tahıl ambarı yanmıştı. Köyün kış için sakladığı buğday, arpa, mısır hepsi kül olmuştu. Bu felaket köylülerin öfkesini doruğa çıkardı. Öğle vakti köy meydanında toplanma sesi duyuldu. Zeynep penceresinden baktığında kalabalığı gördü. Neredeyse tüm köy oradaydı. Ahmet Demir yüksek sesle konuşuyordu. "Arkadaşlar, görüyor musunuz? Hastalık bitmedi, şimdi de ambarımız yandı. Bu tesadüf değil." Kalabalıktan sesler yükseldi. "Haklısın Ahmet Ağa, bu lanet devam ediyor. Ne yapacağız?" Ahmet elini kaldırarak sakinleştirdi kalabalığı. "Ben size söylemiştim. Bu köyde lanet taşıyan biri var. O kişi gidene kadar felaketler devam edecek." Parmağını Zeynep'in evine doğrulttu. "Hepiniz biliyorsunuz kimden bahsettiğimi." Kalabalık Zeynep'in evine doğru baktı. Bazıları yumruk sallıyor. "Defol, köyümüzü terk et" diye bağırıyorlardı.
İmam Hasan çıktı öne. Zeynep ondan mantık bekliyordu ama imamın sözleri şok ediciydi. Kardeşlerim, bazen kötülük insanın içinde gizlenir. Bazı insanlar fark etmeden şeytanın aracı olurlar. Bu durumda toplumun sağlığı için durdu, sonra devam etti. Kişinin arınmaya ihtiyacı vardır. Arınma mı diye sordu kalabalıktan biri. Eski zamanların yolu dedi imam. Taş atma. Eğer kişi suçsuzsa Allah onu korur. Zeynep'in kanı dondu. Bu guksundotürü. Yüzyıldaydılar ve imam taşlama öneriyor muydu? Ama kalabalığın onaylar gibi mırıldanışından anladı ki bu öneri hoşlarına gitmişti. Ahmet Demir gülümsedi. İmam Hazretleri haklı. Ama önce son bir şans verelim. Zeynep Hanım eğer benimle evlenirse bu mesele kapanır. Yoksa sesini yükseltti. Köyümüzü korumak zorundayız. Zeynep perdeleri çekti ve yere çöktü. Artık kaçış yolu kalmamıştı. O beşinci gece Zeynep karar verdi. Artık dayanamıyordu. Köyden kaçacaktı. Kemal'in gizlice getirdiği biraz parayla şehre gidip yeni bir hayat kuracaktı. Belki başka bir köyde öğretmenlik bulabilirdi. Her şey bu kabustan kaçmaktan iyiydi. Eşyalarını sessizce topladı. Mehmet'in fotoğrafını, birkaç kıyafet, önemli evrakları. Gece yarısı köyden çıkmayı planlıyordu ama saat 11'de kapısı çalındı. Kalbinin sesi kulaklarında çınlıyordu. Kapıyı açtığında Ahmet Demir'i gördü. Yanında iki adam daha vardı. Zeynep Hanım, dedi Ahmet sahte bir gülümsemeyle, sizinle konuşmaya geldim. Zorla içeri girdi. Ne istiyorsunuz? Ahmet etrafı inceledi, sonra eşyaları fark etti. Kaçmaya mı hazırlanıyorsun? Sesi sertleşti. Bu olmaz. Sen bu köyde kalacaksın ve hesap vereceksin. Ben kimseye hesap vermek zorunda değilim. Hiçbir şey yapmadım. Ahmet yaklaştı. Nefesi Zeynep'in yüzüne çarptı. Bak güzel kadın, ben sana şans verdim. Evlen benimle dedim, seni koruyacağım dedim. Ama sen dinlemedin. Kolunu Zeynep'in koluna koydu. Şimdi başka çaren yok. Zeynep kolunu çekti. Asla! Sen de biliyorsun bunların hepsinin yalan olduğunu. Sen beni istediğin için bu oyunu oynuyorsun. Ahmet'in yüzü karardı. Oyun mu? Çocuklar öldü. Ambar yandı. Sen hala oyun diyorsun. Ses tonunu değiştirdi. Daha yumuşak oldu. Zeynep, son defa söylüyorum. Benimle evlen, bu işi bitir. Yoksa yarın köy sana yargılama yapacak. Yargılama mı? Eski usul, dedi Ahmet'in yanındaki adam. Taş atma. Eğer suçsuzsan Allah seni korur. Zeynep dehşetle baktı. Bu dıksıcınları 100 yıl böyle şeyler olmaz. Ahmet omuz silkti. Köyümüzde bizim kurallarımız var ve kurallar der ki lanet taşıyan kişiler arınmalı. Kapıya doğru yürüdü. Sabaha kadar düşün. Ya evlilik ya da Adamlar gittikten sonra Zeynep çaresizlik içinde ağladı. Kaçmaya çalışsa yakalarlardı. Köyde kalsa zorla evlendirilecek ya da daha kötüsü olacaktı. Gece yarısından sonra Kemal gizlice geldi. Yüzü endişeliydi. "Zeynep Hanım, çok kötü haberler var. Ahmet yarın sabah köy meydanında senin yargılanman için toplanma çağrısı yaptı." Sesini alçalttı. "İnsanlar çılgına dönmüş durumda. Ambarın yanması onları iyice kızdırdı. Kemal, gerçeği söyle. Sen olsan ne yapardın?" Genç çoban düşündü. "Kaçardım ama bu kolay değil. Köyün çıkışları tutulur. Şehire giden yol kontrol edilir." Durdu. "Ama belki dağ yolundan..." "Hayır," dedi Zeynep birden, "kaçmayacağım." "Ne?" Zeynep ayağa kalktı. Yüzünde kararlı bir ifade vardı. "Ben kaçarsam bu yalan her zaman yaşar. Başka suçsuz kadınlar da aynı şeyi yaşar. Birilerinin durması lazım." "Ama Zeynep Hanım, onlar seni, onlar öldürebilirler," dedi Zeynep sakin bir sesle. "Biliyorum ama ben suçsuzum ve bunu kanıtlayacağım. Eğer ben kaçarsam Ahmet kazanır. O zaman gerçekten de suçlu olduğumu düşünürler." Kemal başını iki yana salladı. "Bu intihar, onlarla konuşamazsın. Artık çılgınlık var havada." "Kemal," dedi Zeynep, "sen bana güveniyorsun, değil mi?" "Elbette." "O zaman bir şey isteyeceğim senden. Yarın meydanda olacaklar olduğunda gerçeği söyle. Ahmet'in oyunlarını anlat. Belki birisi dinler." Kemal'in gözleri doldu. "Zeynep Hanım, ben senin için her şeyi yaparım ama korkuyorum." Zeynep elini Kemal'in omzuna koydu. "Korkmana gerek yok. Ben kararımı verdim. Yarın meydana çıkacağım ve onlarla yüzleşeceğim. Suçsuzluğumu kanıtlayacağım." Kemal gittikten sonra Zeynep uzun süre düşündü. Belki de bu akıllıca bir karar değildi. Belki de gerçekten kaçmalıydı. Ama içinde bir şey, güçlü bir his vardı. Adalet için savaşmalıydı. Mehmet'in hatırası için, gelecekteki suçsuz kadınlar için, kendi onuru için. Sabaha kadar uyumadı. Pencereden köyü izledi son kez. Bu köy onu doğurmuş, büyütmüştü. Şimdi onu öldürmek istiyordu ama o teslim olmayacaktı. Sabah güneşi doğduğunda köy meydanında kalabalık toplandı. Erkekler, kadınlar, yaşlılar, gençler, herkes oradaydı. Ortada bir sandalye dikilmişti sanki mahkeme kürsüsü gibi. Zeynep evinin penceresinden kalabalığı izledi. Yüzlerde öfke, korku ve heyecan karışımı vardı. Ahmet Demir, Muhtar ve İmam Hasan en önde duruyorlardı. Ahmet yüksek sesle bağırdı. "Zeynep Hanım, dışarı çık, hesap verme zamanı geldi." Zeynep derin bir nefes aldı. Mehmet'in fotoğrafına son kez baktı. "Sevgilim," diye fısıldadı, "beni koru." Kapıyı açtı ve dışarı çıktı. Kalabalık onu görünce hırladı.
Lanetli, katil, çocuk öldürücü diye bağırdılar. Zeynep başını dik tutarak meydana yürüdü. Korkusu vardı ama kararlıydı. İşte burada, dedi Ahmet. Köyümüze lanet getiren kadın. Zeynep'e baktı. Son şansın. Benimle evlen, bu işi bitir. Hayır, dedi Zeynep net bir sesle. Ben suçsuzum ve zorla evlenmeyeceğim. Kalabalık öfkeyle mırıldandı. İmam Hasan öne çıktı. Zeynep Hanım, size şans veriyoruz. Allah'ın huzurunda yemin edin. Eğer suçsuzsan yemin et ve kanıtla. Yemin ederim, dedi Zeynep yüksek sesle. Allah şahit olsun, ben hiçbir çocuğa zarar vermedim. Ben sadece bir öğretmenim. Çocukları severim, onlara yardım ederim. Yalan, diye bağırdı Fatma Hanım. Sen nazarlısın, Mehmet'in ölümünden sonra değiştin. Bu sırada Kemal kalabalığın arasından çıktı. Durun, diye bağırdı. Hepiniz yanılıyorsunuz. Zeynep Hanım masumdur. Ahmet'i işaret etti. Gerçek suçlu o. Ahmet Demir sizi kandırıyor. Kalabalık şaşırdı. Ahmet'in yüzü kızardı. Ne diyorsun sen? Gerçeği söylüyorum. Kemal cesurca devam etti. Sen Zeynep Hanım'ı istiyorsun ama o seni reddetti. Bu hastalığı fırsat bilip onu köşeye sıkıştırıyorsun. Saçmalık, Ahmet öfkeyle bağırdı. Bu çocuk delirmiş ama Kemal durdurulamayacaktı. Ambarı da sen yaktın, Zeynep Hanım'a suç atmak için. Bu suçlama kalabalığı şaşırttı. Bazıları Kemal'i dinliyor, bazıları kararsız kalıyordu. Ama Ahmet hızla kontrol aldı. Bu delikanlı da büyülenmiş, Zeynep onu da etkisi altına almış. Kalabalığa döndü. Görüyor musunuz, lanet yayılıyor. İmam Hasan konuştu. Yeter, konuşma bitti. Şimdi Allah'ın adaleti tecelli edecek. Eğildi ve yerden bir taş aldı. Eğer suçsuzsan Allah seni koruyacak. Hayır, Kemal Zeynep'in önüne geçti. Ben ona dokundurmam. Ahmet'in adamları Kemal'i yakaladılar ve dövmeye başladılar. Genç çoban yere düştü, ağzından kan geliyordu ama direniyor gibi görünüyordu. Zeynep dehşetle izledi. Ona dokunmayın, o suçsuz. Sen de suçsuzsan, dedi Ahmet. Kanıtla. İlk taşı fırlattı. Taş Zeynep'in omzuna çarptı. Acı dalgası vücudunu kapladı ama ayakta kalmaya çalıştı. İkinci taş alnından vurdu, kan akmaya başladı. Dur! Diye bağırdı Kemal ama kimse dinlemiyordu. Kalabalık çılgına dönmüştü. Herkes taş atıyordu. Zeynep yere düştü, vücudu acıdan kıvranıyordu. Ama hala konuşmaya çalışıyordu. Ben suçsuzum. Allah, Allah biliyor. Taşlar durmadan geliyordu. Zeynep'in beyaz elbisesi kanla kızarmıştı. Nefes almakta zorluk çekiyordu. Gözleri bulanıklaşırken gökyüzüne baktı. Mehmet diye fısıldadı. Son nefesini verirken köy meydanında korkunç bir sessizlik çöktü. Zeynep hareketsizce yatıyordu. Etrafı kan ve taşlarla doluydu.
Birkaç ay sonra gerçek ortaya çıktı. Hastalığın sebebi köyün su kuyusundaki kirlenmeydi. Ahmet'in ambarı yakması da ispatlandı. Ama çok geçti. Zeynep gitti. Köy meydanında Zeynep'in öldüğü yere küçük bir taş dikildi. Üzerinde yazıyordu: "Zeynep Kaya, suçsuz bir öğretmen, adaletsiz bir ölüm." Köylüler artık o taşın yanından geçerken başlarını eğiyorlardı. Çünkü bildikleri ki o gün sadece bir kadın ölmemişti, adaletleri de ölmüştü ve bu yük sonsuza kadar kalplerinde taşıyacaklardı.